Çocuklukta giyilir bu elbise. Çocuk dünyaya gelir, bakar. Oo, ortalık kalabalık. Bütün köşe başları tutulmuş. E ben ne yapacağım? Ortada sıçan gibi kala kaldı. Bari ben de bir işin ucundan tutayım da varlığını anlamlı hale getireyim der. Anne ve baba da bakar. Aa, bunun kumaşı iyi. Ona mavi bir önlük giydirirler. O artık o saatten sonra annenin yamağı, babanın çırağıdır. Mavi önlük üzerinde olduğu için sürekli iş buyrulur ve o da bunu yerine getirir. Bundan dolayı beğeni de alır. Ne kadar olgun, ne kadar sorumluluk sahibi. Gaza getirilir tabiri caizse ve bir müddet sonra artık bu iş onun üzerine yapışır. Torunlarına taşıyıcı anne, oğluna da bakıcı ve odalık arayış içerisinde olan bir kaynana mavi önlüklü kızları arar, bulur. Onlarla iş görüşmesi, mülakat yapar aslında. Orada patronun olacak o kişi, kaynanan seninle mülakat yapıyor. Ve hiçbir özlük hakkın yok, maaşın yok, S G K'n yok, yol yok, yemek yok, emeklilik de yok. Karın tokluğuna çalışacaksın.